Engelli aylıkları çok düşük, iyileştirme istiyoruz. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şubesi Yönetim Kurulu adına Şube Başkanı İsmail Barış yaptığı açıklamada, engelli aylıkları ve evde bakım aylıkları için acil düzenleme talep ediyoruz. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şubesi olarak 2025 yılına girmiş olduğumuz şu günlerde engelli bireylerin ve onlara destek olan ailelerin yaşadığı ekonomik zorlukların daha da derinleştiğini büyük bir üzüntüyle gözlemliyoruz dedi. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şubesi Yönetim Kurulu adına Şube Başkanı İsmail Barış, engelli aylıkları ve evde bakım aylıkları artan enflasyon karşısında yetersiz kalmakta. 2024 yılı Aralık ayı enflasyonunun açıklanması ile birlikte %40-69 rapor sahibi engelli vatandaşlarımızın aylığı 3337 TL'den 3723 TL'ye, %70 ve üzeri raporu olan engelli vatandaşlarımızın ise engelli aylığı 5007 TL'den 5586 TL'ye yükselmiş. Ayrıca evde bakım aylıkları ise 9070 TL'den 10.126 TL'ye çıkarılmıştır. Bu da engelli bireylerin temel hak ve ihtiyaçlarını karşılayamamalarına neden olmaktadır. Mevcut ödenekler bir bireyin onurlu bir şekilde yaşayabilmesi için gerekli olan en temel ihtiyaçları dahi karşılayamaz düzeydedir. Bu durum engelli bireylerin toplumsal yaşama katılımını daha da zorlaştırmakta ve onların ekonomik, sosyal ve psikolojik olarak dışlanmasına yol açmaktadır. Talebimiz şudur: Engelli aylıkları ve evde bakım aylıkları, enflasyon oranları ve asgari yaşam standartları göz önünde bulundurularak acilen arttırılmalıdır. Bu ödeneklerin insan onuruna yakışır bir yaşam sağlayacak şekilde düzenli ve sürdürülebilir bir düzene kavuşturulması sağlanmalıdır. Engelli bireylerin ekonomik desteklere daha kolay erişimini sağlayacak idari düzenlemeler yapılmalıdır. Engelli bireylerin onurlu bir yaşam sürmeleri ve toplumda eşit haklara sahip bireyler olarak yer alabilmeleri sosyal devlet anlayışının bir gereğidir. Yetkilileri bu konuda hızlı ve etkili adımlar atmaya davet ediyoruz. Unutulmamalıdır ki engelli bireylerin yaşam kalitesini yükseltmek sadece onların değil tüm toplumun huzuru ve refahı için gereklidir dedi.